İnsan bebeklerini bazen hayvanlar büyütüyor. Bundan da bahsetmiştik. Feral çocuklar diye vakalar var ya da vahşi çocuklar. Kurtların büyüttüğü çocuklar kurt gibi davranıyorlar belli bir yaştan sonra ve insana ait davranışları artık onlara öğretemiyorsunuz 7-8 yaşından sonra. Ama bir kedi yavrusunu büyüten çok insan ailesi görmüşsünüzdür. Kediler insan gibi oluyorlar mı? Ya da kediyi ne bileyim tutup penguenler büyütse kedi penguen gibi davranıyor mu? Pek olmuyor bu. Ama biz doğduğumuz anda kendimizi içinde bulduğumuz ortamı emmeye öyle bir ayarlanmışız ki bu bize ne sağlıyor biliyor musunuz? Biz bu sayede kültürel canlılar oluyoruz. Hayata dair binlerce, milyonlarca hazır tecrübeyi, anlatıyı, hikayeyi, inancı bir anda neredeyse birkaç sene içerisinde ailemizden ve çevremizden alıp yaşamın birçok beklenmeyen koşuluna hazırlıklı hale getiriliyoruz. Tabii ki gönül isterdi ki bize ailemizden verilen bütün bu nosyon, anlayış paketi, görüş paketi hepsi %100 doğru ve test edilmiş şeylerden oluşsun. Pek öyle olmuyor. İşin içinde pek işlevsel olmayan, gerçekçi olmayan, böyle batıl olan şeyler de olabiliyor. Bize düşen ne peki? Yaşadıkça, hayatla karşılaştıkça, bunlar tarafından sınandıkça öğrendiklerimizle benliğimizi yavaş yavaş değiştirmek. Buna da ne diyoruz? Gelişme, büyüme, olgunlaşma, erginleşme değil mi? Nasıl gidiyor sizce bu süreç? Bunu sizce yapabiliyor muyuz? Var mı böyle bir şey? Şuraya bir mikrofon alalım efendim.
Fulya İşyeri ben.
Fulya hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Benlik değişir mi?
Sence?
Değişir.
Katılıyorum.
Teşekkürler.
5 yaşındaki halinizle bugünkü halinizi bir kıyaslasanıza. Hatırlayan var mı 5 yaşındaki halini bu arada? Çok hayal meyal. Olmadı. 10 yaş yapalım. 10 yaşla bir kıyaslayayım. 10 yaşında nasıldınız? Şimdi nasılsınız? Mesela 10 yaşındaki korkularınıza bakın. Arzularınıza bakın. İnançlarınıza bakın. Gördüğünüz rüyalara bakın. Sürekli gün içinde düşündüğünüz şeylere bakın. Bir de şimdi bakın. Galiba değişiyor. Peki benim bugün esas sorum şu. Zaten değişiyor da kim değiştiriyor? Kime göre, neye göre değişiyor? Eğer bu değişimin kaçınılmaz olduğunu ve kurallarını bilebiliyorsanız, bunu acaba istediğiniz yönde siz değiştirebilir misiniz? Yani benden bir ben daha çıkarabilir misiniz? Bakalım, hadi hep beraber ona bakacağız. Buraya bir mikrofon alalım efendim.
Merhaba Sinan Hocam. Ben Sabri Demirhindi.
Sabri Bey tekrar hoş geldiniz. Merhabalar.
Hoş bulduk Sinan Hocam.
Ego ben değil midir hocam? Ve literatürde yani ilkel sayılır ego, benlik.
Güzel. Ego sözünü günlük hayatında herhalde herkes kullanıyor. Ama psikoloji literatüründeki ego ile bizim günlük hayatta kullandığımız biraz farklı. Galiba siz kitabi tabirini soruyorsunuz, değil mi?
Tabii, kesinlikle.
Yoksa böyle bencillik mencillik gibi anlıyoruz biz egoyu ama. Şimdi rahmetli işte Freud bir tarif yapmış böyle id, ego, süperego falan filan diye. Bu biraz böyle çok bize bilimsel ya da beyinde bir yerini bulduğumuz bir şey gibi gelmesin. Aslında bir eğitimli bir benzetme, yani adamcağız çok kafa yormuş bu işin içine ve demiş ki insanın içinde her şeyi isteyen, hemen isteyen hayvansı bir töz var. Buna id diyelim demiş. Bu temel istenç. Bizdeki nefis dedikleri şeye benziyor biraz o. Her şeyi istiyor, hemen istiyor. Böyle bebek gibi, çok bencil bir şey. O anda istediğinin olmasını isteyen, varlık amacı bu olan bir şey. Bir de en üstte süperego var. Bu bir ebeveyn gibi, bu bir polis gibi, bu bir böyle devlet başkanı gibi. Yapamazsın, edemezsin, kurallar var, onlar bunlar. Devamlı zihni ve davranışı sınırlamaya çalışan kurallarla bezeli bizim insani bilinç dediğimiz düzey. Arada zavallı bir ego var. Bu ego da aşağıdan it diyor ki sürekli onu ver, bunu ver, onu ver, bunu ver. Yukarıda süperego diyor yapamam, yapamam. Bu arkadaş da ortada ne yapsak acaba diye düşünüp çözüm bulmaya çalışıyor. Mesela deli gibi açsın, açlıktan ölüyorsun. Yani ölmüyorsun da biz genellikle açlıktan ölüm gibi bir şey yaşamadık ama mideniz kazınıyor. Nasıl yemek istiyorsunuz değil mi? Ama gittiniz bir resmi ortama, eşle dostla yemektesiniz böyle ya da bir takım adap kurallarına uymanız lazım. İşte önce büyükler başlayacak bir şeyler, her yerin kuralları var ya. Süperego da sürekli o kuralları gözetiyor. Ama bir süre sonra artık idin çağrıları dayanılmaz hale gelince ego diyor ki bari müsaade alıp başlayalım en azından. Orada hemen bir çözüm buluyorsunuz. Ya da böyle bir şeyleri ele geçirmek istiyorsunuz. Ganimet elde etmek, para kazanmak, çalmak, çırpmak. İd bunu istiyor. Her şeyi al, her şeyi al. Süperego diyor ki deli misin diyor, olmaz o başkasının malı falan. O zaman ego diyor ki arada bir yol bulalım, bir cin fikir üretelim, bu para etsin, bir ürün üretelim, satalım, para kazanalım falan gibi. Yani ego şu dünyada yaşamamızı sağlayan işlevsel ve üretken bölümümüz gibi gözüküyor. O egosuz kişi falan diyoruz ya, bu çok kötü bir şey, aman diyeyim. Egosuz biri olmasın inşallah. Bir ego lazım ama bu kitabi anlamı. Biz günlük hayatta bunu biraz farklı kullanıyoruz. Peki bu arada bu id, ego, süperego dedik ya, bunlardan hangisi sizce bana daha yakın? Hangisi ben? Mesela her şeyi isteyen o id mi? Kurallar, murallar, böyle salon adamı gibi takılan süperego mu? Yoksa arada <clears throat> yapan ego mu?
Ne dersiniz? Bana öyle geliyor ki hepsi ve daha fazlası. Yani o da var, öbürü de var, öbürü de var. Buyurunuz efendim.
Hocam müthiş bir zenginlik içerisindeyiz. O zenginliği bilgeliğe varabiliyorsak işte egomuz da düşüyor. Ama o zenginliğin bilincine varmadığımız zaman egomuz o zenginliğe ulaşmak için mücadele veriyor.
Kültürel zenginliği kastediyorsunuz değil mi etrafımızda?
Tabii ki, tabii ki. Yani o zenginliğin auramızda, yani düşünce alemimizde açabiliyorsak o zaman egomuz düşüyor.
Eyvallah.
Ama eğer o zenginliği bulamıyorsak o zenginliğe ulaşmak için egomuzu dürtüyor ve bize
Güzel bir şey söylediniz. Bu süperego denen işte o psikolojideki kural koyucu ve kuralları takip edici, yönerge veren yönetici kısım o kuralları, o ilkeleri nereden öğreniyor zaten? Etrafımızdaki insanlardan, toplumdan, anlatılardan, geleneklerden değil mi? Biz buradan alıyoruz. Yoksa kimse tutup da 5 yaşında ulan galiba hırsızlık kötü bir şey falan diye düşünerek bulmuyor bunu. Etrafımızdakilerin davranış ve inançlarından biz bir şeyler oluşturuyoruz. Ve biz hayatımızda, kendi hayatımızdaki minik kararları verirken çoğu zaman aslında oraya başvuruyoruz. Diyoruz ki bunu yapmam doğru mudur, yanlış mıdır? Ne zaman o kararlara uygun davransak içimiz rahat oluyor. Her şeyimiz güzel gidiyormuş gibi hissediyoruz ama bir şey biliyoruz mesela, diyor ki X davranışını yapmak yanlış. Ama biz bir durumda kalıyoruz, mecburen o X davranışını yapmak zorunda kalıyoruz. İçimizde bir sızı oluyor. Ne diyoruz buna? Vicdan. Vicdanımız sızlıyor. Vicdan ne işe yarıyor? Ezberlerle, öğretilenlerle yaptığın arasındaki farkı sana hatırlatıyor. Diyor ki bak diyor, süperegonun sinyali bu, alarmı. Bak diyor, sana bunu öğrettiler de, sen de biliyorsun bunu kabul ettin ama şimdi bu yaptığın iş seni rahatsız ediyor. Burada ilginç nokta şu, gene konuya çekeceğim sizi. O vicdanı rahatsız olan ben kim? Onu nasıl bulacağız? O bütün bu 10 maddede yazdıklarınız artı şimdiye kadar konuştuklarımız arasında kaybolmuş bir şey mi acaba? Onu böyle bulup çıkartsak onunla ilgili başka bir şeyler yapabilir miyiz? Oraya mikrofon alalım.
İsmim Mehmet Akif Demir. Alanya'dan katılıyorum buraya.
Mehmet Akif Bey hoş geldiniz.
Hocam ben benin ötekinde kurduğumuz kişi olduğu kanaatindeyim ben.
Güzel.
Bu çıkar ve sahip olma ve kaybetme anlamındaki somut kavramları böyle dengede tutabilmek için yaptığımız bir durummuş gibi geliyor bana ben.
Yani böyle biraz varsayımsal üretilmiş bir şey diyorsun, maske gibi bir şey. Yani bir başka insanla kurduğumuz.
Kesinlikle hocam.
Zaten toplum içerisinde işte o kişilik, karakter, benlik falan dediğimiz şeyler büyük oranda zaten böyle. Bu programda bu benlik denen şeyi masaya yatırmaya çalışmamızın sebebi, onun içinde gerçekten bir ben var mı? Yani sevgili dostlar, Yunus bir ben var benden içeri derken ne demek istiyordu aslında? Onun aslı astarı var mı? Biraz ona ulaşabilir miyiz acaba? Aslında onun peşindeyiz. Beden değiliz, zihin değiliz. Biraz önce ruh diye bir tabir geçti.
Ruhuz o zaman. Ruh ne? Ruhun ne olduğunu bilen var mı? Çok enteresan. Kimse ruhun ne olduğunu bilmiyor. Herkes ruhun var olduğundan çok emin. Ama ne olduğuna dair hiçbir bilgimiz yok. Bu konuda çeşitli inançlarımız var. Ruh sözcüğü dikkat ederseniz raiha kökünden geliyor Arapça. Koku demek, bir şeyin özü demek. Bir şeyin en orta noktasındaki işte varoluşsal kaynağı anlamına gelen bir terim. Mesela İngilizce'de spirit sözcüğüyle karşılanıyor. Spirit de uçucu kimyasallara verdiğimiz bir şey. O da böyle koku, uçucu, maddesel olmayan bir şey gibi. Şöyle bir şey olabilir mi acaba sevgili dostlar? Ben dediğimiz özü anlayıp bulmak o kadar zor ki maddi bedende de yok, soyut zihinde de yok. Bak baktık oralarda değil. O kadar uçucu ve belirsiz bir şey ki o görülemezliği, elle tutulamazlığı sembolize etmek için raiha kökünden, uçuculuk kökünden falan bir kelime yakıştırmış olmayalım oraya. Peki buna çok yakın olan, günlük hayatımızda çok deneyimlediğimiz, bizzat içinde yaşadığımız bir kavram biliyor musunuz? Ruh kavramına çok yakın. Tabii ruh çok her kültürde, her inançta başka başka tarif ediliyor ama aynı bunun gibi uçarı, ne olduğunu bir türlü bilmediğimiz, hepimizin birebir deneyimlediği ve bir gün son bulacak olan bir şey var. Ne olduğunu biliyor musunuz onu?
Adım Ebru.
Ebru merhaba.
Yaşam.
Yani büyük soruya da böyle bam diye cevap verince vallahi çok güzel oldu. Yaşam ya da can sevgili dostlar. Bakın ben fizyoloğum. Canlılığın mantığını anlamak ve anlatmakla görevliyim. Uzmanlığım bu. Ben bilmiyorum canlılığın ne olduğunu. Dünyada canlılığın ne olduğunu kimse bilmiyor. Hepimiz canlıyız çok şükür gördüğüm kadarıyla, değil mi? Canlı hissediyoruz. Bazen çok canlı hissediyoruz, bazen az canlı hissediyoruz ama son nefesimize kadar o can bizimle beraber. Yani bu bedenle, bu sistemle beraber. Ve biz aslında ne olduğunu bilmediğimiz bir şeyiz, bir canız. Ve can bu dünyayı yaşamaya, anlamaya, temaşa etmeye, tatmaya, koklamaya, çözmeye çalışıyor. Böyle baktığınızda ne adınız önemli, ne sanınız önemli, ne kökeniniz, ne coğrafyanız, şuyunuz, buyunuz. Ama öbür taraftan bakalım. Şimdi buradan çıkacağız. Günlük hayatlarımıza geri döneceğiz. Otobüse bineceğiz, işe gideceğiz, yiyeceğiz, içeceğiz. Gene ben olarak işte kimimiz profesör, kimimiz anne, kimimiz öğrenci, kimimiz bir şey olarak gene hayata akacağız. O can ve deneyimleme noktasını hep unutacağız. Bu hayatın içerisinde hep bir maske olarak dolaşmak zorunda kalacakmışız gibi bir durum var. Biz nasıl çözeceğiz bu ikilemi? Şimdi bak burada stüdyoda oturduk, bu konuya böyle acık odaklandık, kafayı verdik, dur lan ben o kadar da kolay bir şey değilmiş falan filan olduk. Dışarı çıkınca bunun bize ne faydası olacak acaba?
Şöyle bir şey önersem ne dersiniz? Şimdiye kadar konuştuğumuz benle ilgili her şey şu can meselesi dışında yalanmış gibi duruyor. Adımız, sanımız, inancımız, kültürümüz, her şey. Bunlar bizim seçmediğimiz, kendimizi pat diye içinde bulduğumuz şeyler.